Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir cumhuriyet e, ve demokrasiyle yönetiliyor, kurumları var, hukukun üstünlüğü olan bir ülke. Biz Suudi Arabistan gibi bir aile tarafından yönetilmiyoruz. E, burada e, hukuki süreci yöneten ve vatandaşların mağduriyetlerini gideren bir hukuk sistemi var. Ve biz bu hukuk sistemi uyarınca e, az önce avukatın da söylediği gibi karara itirazlarımızı yapacağız. Hem bugün mahkemenin verdiği karar hem Adalet Bakanlığı'nın açıklaması. E, hukuki sürecin bir Türk vatandaşı olarak bana verdiği bütün yetkiyi kullanarak e, bu süreci devam ettireceğiz. Yani hukuki yargı süreci şu anda böyle bir karar aldı diye vazgeçecek değiliz. E, ayrıca şunu da söylemek lazım. Şimdi e, Türkiye'nin gelmiş olduğu e, işte dört yıllık bir süreç var. İşte iki bin on sekizden bu zamana kadar uzun bir zaman geçti. İşte real politik var, bölgesel konjektür değişti gibi bir takım söylemler var. Bu söylemlere istinaden de e, işte iki ülke arasında bir anlaşmadan bahsediliyor. E, fakat bu bana şunu hatırlattı. Bundan e, birkaç zaman önce e, Mavi Marmara davasında da buna benzer iki ülke anlaşmasından sonra bazı davalar düşürülmüştü. Fakat orada e, altını çizmek e, gereken bir şey var. E, yani İsrail devlet olarak Türkiye'den işlemiş olduğu cinayetlerden ötürü özür diledi. Yani e, burada iki ülke anlaşıyor olabilir, iki ülke yeni bir sayfa açmak için yeni bir döneme giriyor olabilir ama suç aynı suç. E, ve suç hiçbir şekilde e, yani değişmedi ve suçu işleyen kişiler de değişmedi. Karşımızda bir e, bir olay var. Bu olay hiçbir şey olmamış gibi, evet ülkeler anlaşıyor, biz bundan sonra artık bu dosyayı Suudi Arabistan'a bırakmalıyız diye bir şey olamaz. Bu, bu bir anlaşma yoluna gidilse bile bunun yolu bu şekilde ol, olmamalı. Hükümetler ve devletlerin bir ilkesel duruşu olması lazım. Yani hukuk bunun için var ve hukuki süreci kullanmak bunun için önemli. Ben de işte benim elimden gel- geldiği kadarıyla bu süreci devam ettireceğim. Hukuki sürecin e, bu noktaya gelmesinde Türkiye'nin büyük emeğinin olduğunu tabii ki farkındayım. Yani uluslararası kamuoyundan tutun, uluslararası sistem, işte diğer bütün Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler vesaire, bütün bu kurumların hiçbirisi bu meseleyle ilgili çalıştırılmadı. Herhangi bir e, bağımsız yargı e, ya da soruşturma için herhangi bir adım atılmadı. Türkiye kendi e, özsel varlığıyla ya da güçleriyle belli bir noktaya geldi ama neticeyi de son gelmiş olduğu noktada vermiş olduğu karar kabul edilebilir bir karar değil. O yüzden E, ben böyle bir kararı desteklemekle yükümlü değilim. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Yani ben sadece Cemal'le bir akraba e, ilişkisinden dolayı hala savunuyor değilim. Yani Cemal rahmetli eşim olduğu için değil, onunla aynı şeylere inandığım için, onunla aynı mücadelenin içerisinde yer almak istediğim için ve ben hala aynı şeylere inanıyorum. Yani bugün davayı devrettiğiniz ülke daha yakın bir dönemde hiçbir açıklama yapmadan, hiçbir dosya göstermeden seksen bir kişinin idamına karar verdi ve bunu gerçekleştirdi. Ve hiç kimseden bir açıklama gelmedi. Yani bunları düşünmek lazım. Siz burada bugün bu davayı e, Suudi Arabistan gibi hiçbir şekilde kanunun e, uygulanmadığı, hukukun geçerli olmadığı bir ülkeye devrediyorsunuz ve hukuktan vazgeçmiş oluyorsunuz. Adalet arayışından vazgeçmiş oluyorsunuz. Ben buna karşı e, olarak e, dediğim gibi hukuki süreci devam ettireceğim. Çok teşekkür ederim desteğiniz için.
Bir haberi yazdılar.